Merhabalar, kanalın ilk videosuna, Tropico'ya hoş geldiniz. Tropico açıkçası El Presidente'yi oynadığımız, yani bir adayı yönetiyoruz. Adayı istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz, insanları istediğiniz alanlara yönlendirebiliyorsunuz, istediğiniz kanunları, istediğiniz yasaları çıkarabiliyorsunuz. Oyunun 4 farklı çağı var. İlk başta koloni çağında başlıyoruz. Yani ilk başta biraz bir krallığın kulu kölesiyiz ama amacımız bağımsızlığımızı ilan edebilmek ve Tropico adasının başkanı kalabilmek. Tabii ki de oyun biraz kendi içerisinde hafiften de siyasi konulara, geçmiş tarihe dokundurmalar yapabiliyor. Eğlenceli bir oyun. Oyunun en sevdiğim yanlarından bir tanesi özellikle müzikleriyle sizi gerçekten oyunun içine çekebiliyor. Sizin enerjinizi yükseltebiliyor. Sizi daha oyunun içerisinde kanalize ettirebiliyor ve saati nasıl geçirdiğinizi anlamayabiliyorsunuz. Oyunun online ve offline kısmı var. Biz tabii ki de offline'da sonsuz bir moda takılacağız ama dediğim gibi görevleri de yapabiliyorsunuz. O görevler de var. Şöyle düşünün. Krallık sizi veya o dönem, o şartlar sizi o adaya götürüyor ve o adanın başında belirli görevleri, belirli şeyleri yapıyorsunuz. Her türlü dönemde geçebiliyor. İki dönemde birden geçebiliyor. Her bölümün kendine has bir odaklandığı alan var. Yani adayı belirli bir alanda geliştiriyorsunuz. Oyun bir noktada size tamam buradaki görevim bitti diyor ve siz sonraki başka adalara, başka görevlere gördüğünüz gibi geçebiliyorsunuz. Mesela bu adada temel hedef propaganda ve soğuk dünya savaşları ve soğuk savaş döneminde geçiyor. Bu arada mesela oynayacağınız dönem Soğuk Savaş dönemi modern zamanlarda geçiyor. Bu ürün eksportu ve üretim kısmını baz alan bir görevmiş. Burada çeşitli görevler var ama açıkçası ben görevlerle çok fazla ilgilenmeyeceğim. Hemen Sandbox'a geliyoruz. Burada adaları gördüğünüz gibi burada bir sürü ada var. Çeşit çeşit ada var. Adaları istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Açıkçası ben burada ada seçimini biraz oyuna bırakacağım. Huge bir adaya gerek yok bence. Çok huge bir ada çok işinize yaramayabiliyor. Large bir ada olması yeter. Açıkçası çok da bir ayarla oynamayacağım. Şurada kişi sayısını, hangi dönemde başlamanız gerektiği ya da parayı, her türlü şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ben şöyle direkt başlatayım. El Presidente'yi canlandırıyoruz. El Presidente'yi istediğiniz gibi customize edebiliyorsunuz. Birazdan onu da göstereceğim.
Tabii ki de ilk geldiğinizde açıkçası boş bir alan, boş bir ada bulabiliyorsunuz. Tropico kendinizi kaptırabileceğiniz bir ada, güzel bir ada. Onu nasıl yöneteceğiniz ise tamamıyla size kalmış. Oyunu aslında güzel bir şekilde özetleyebilirim. Tarihin olaylarına da ufak ufak değiniyor, ufak ufak dalga da geçebiliyor. Mesela oyunda şey de var. Kendine ait bir banka hesabınız var. İsveç'te bulunan bir banka hesabınız var. O açıdan oyun ufak tefek göndermeler, ufak tefek gülebileceğiniz şeyler de size yaşatabiliyor. Evet, adamıza geldik. Adamız bakalım nasıl bir yermiş. Adamız tam 4 farklı adacığımız var. Bunda. Güzel. Baktığım zaman adaya ilk geldiğimizde gözümüze çarpan şey Construction ofisimiz var. Bir tane Teamster ofisimiz var. Bir tane de Ranch'imiz var. Burada gördüğünüz gibi Palace'ımız olmazsa olmaz. Her diktatörün bir sarayı vardır diyelim, bilemedim. Şimdi aslında bir diktatörü canlandırıyoruz. Diktatörü oynuyoruz ama bu biraz tercih meselesi. Tam da bir diktatör olmayabilirsiniz. Çok özgürlükçü bir birey de olabilirsiniz. İnsanlar bu oyunda özgürlüklerini önemsiyorlar. El Presidente'yi seçelim.
I shall be remembered forever.
Oo, Presidente direkt ziyarette. Şöyle bir customize edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi El Presidente'nin kadın ya da erkek olmasını <laughs> seçebiliyorsunuz. Ben erkek tercih ediyorum ama kadın da yapabilirsiniz. Biraz uğraşmanız gerekebilir kadın görünüşü hakkında. Bir etnik kökenini seçebiliyorsunuz. Latin, Asyalı, Kafkasyalı ya da Afrikalı yapabiliyorsunuz. Saçınızı, sakalınızı, işte aksesuarlarınızı, aklınıza ne geliyorsa görüntü olarak ayarlayabiliyorsunuz. Sarayı ayarlayabiliyorsunuz. Bir de onu çok kısaca göstereyim. Sarayın tipini, tarzını şöyle kısaca gösterecek olursak. Buradaki renkleri, kapı duvarlarını şöyle yapalım bari de biraz daha düzgün bir şey benzesin. Buna gerek yok. Böyle kalsın şimdilik. Bu tepelere, şuraları değiştirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu tepelere bir şeyler koyabiliyorsunuz. Buraları değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bahçeyi değiştirebiliyorsunuz. Gibi gibi gibi. Bunlar çok önemli detaylar değil ama customize etmek istiyorum, canım sıkıldı dediğiniz noktalarda yapabileceğiniz şeyler. Belki bir ara biz de yaparız. Peki neler kurabiliyoruz biz bu adaya? Tabii ki de liman, construction office'leri arttırabiliyoruz, team office'leri arttırabiliyoruz ki arttırmamız gerekecek.
Tabii ki de ada nasıl, en önemli şey nedir insanlar için bu dönemlerde? Karnını doyurmak, yemek yemek. Bunun için de plantasyonlarımız var. Peki neler üretebiliyoruz bu tarım alanlarında, bu plantasyonlarda? Şöyle bir bakalım. Corn üretebiliyoruz. Banana, mısır, muz, pineapple üretebiliyoruz. Şeker, kakao, yani bildiğimiz kakao. Tütün üretebiliyoruz. Kahve üretebiliyoruz. Cotton ve rubber üretiyoruz. Keza. Şimdi şöyle şekerimizi hemen şöyle şurada sağ üstte gördüğünüz efficiency, yani etkinliği bu topraktan, buradaki toprakta yetiştireceğimiz şeker bize ne kadar etkili, ne kadar alanında nasıl bir yer, şöyle söyleyeyim. Efficiency bizim için önemli. Ne kadar efficiency yüksek olursa o kadar çok üretim sağlayabiliyoruz. Üretimin oranını, yani bu kadar alan içerisinde biz %90'lık bir üretim sağlayacağız demek oluyor. Hemen şekeri şöyle kurduk. Sonra bakalım. Tamam, şekeri kurduk ama kakao önemli. Kakaoyu hemen şöyle yerleştirelim. Şuradan yol geçireceğim. Bir tane daha kuralım. Plantasyon. Kakao koyduk. Tobacco olmazsa olmazımız. Bu çağlarda çok aşırı istenmiyor ama sonraki çağlarda önemli tobacco'nun burada olması. Bir başka plantasyonumuz. Şöyle bakalım, kahve üretebiliriz. Kahve için burası var. Tobacco için çok da iyi değil. Tobacco için hemen yanına ben gene ayırayım şöyle. Başka ne olabilir? Kahve üretebiliriz. Kahve üretmek bence mantıklı. Şeker de var ama açıkçası kahveyi ben daha şöyle koyayım. Şöyle koyalım. Başka corn yapmamız gerekecek. Bunu nereye koyacağız? Şimdi bunu buraya koyabilirim. Koymalı mıyım peki? Ona bir bakalım. Bilemedim. Corn'u bir sonra düşünelim ya. Pineapple olabilir. Şeker, kakao, tobacco var, tütün. Tütün iki tane koyduk. Tütün bence şimdilik yeterli. Şu iki alanı dolduralım ve sonrasında da zamanı ileri sarmaya başlayalım. Meyvelere girdiğinizde tabii ki zaman duruyor. Bakın burada 5 yıl 10 ay bizim buradaki süremiz. Bu süreyi uzatma imkanımız olacak. Oyunun bize verdiği, daha doğrusu kraliyetin bize verdiği görevlerle. Kakao yapmaya devam edelim. Şuradan ben bir yol çekeyim bu arada. Ya.
Evet, bu oyunun en gıcık olduğum yanına hoş geldiniz. Yol çekmek. Bu oyunda yol çekmek tam bir zulüm. Oraya yol yapmayacağım abi, yapamayacağım. Onu söyleyeyim. Onun yerine bak, yol çekemiyorum. Saçmalık ama yol çekemiyorum evet. Bakın. Yok, bakın dahil olmuyor. Ha, çok güzel. Yakaladım fırsatını. Çok azıcık kırptık ama artık o kadar olsun ya. Tamam, kurun abi, şu zamanı hızlandıralım biz. Gördüğünüz gibi limanımız burada. Limana ben şimdi bir de ona yol çekmemiz lazım. Şöyle random bir yol çıkartalım. Nereden vereceğiz yolu? Tepeden bir yerden verelim de. Hop, şöyle random bir yol verelim şimdilik. Limanımız iş yapmaya başlasın. İlk gemi geldi, hiçbir şey veremedik. İnsanlara iş aş vermeye başladık. Şimdi burada iş modelleri var. Bu hemen hemen durdurayım. İş modelleri var. Oyunda pek çok binanın iş modeli var arkadaşlar. Burada biz multiculture'ı seçiyoruz. Üretim miktarını düşürüyor. Efficiency, üretim miktarı. İlk başta hatırlayamamıştım. Üretim miktarını düşürüyor ama üretim kalitesini düşürmüyor. Ve eğer bu çevrede, biz bunu yaptığımız çevrede çeşitli plantasyonlar varsa onlar da bundan %10 bu çalışma şeyinden daha fazla etkiliyor. Peki bu çalışma modeli ne? Şöyle kısaca özetlemek gerekirse biz diyoruz ki arkadaş daha az üretin ama toprağı düzgün kullanın, toprağı bozmayın diyoruz. Bu çalışma modelini yaptığımızda toprak bozulmuyor. Aynı zamanda çevre tarafta tarım yapan tarlalar varsa onların da üretim değişkenliği artıyor. Böyle bir artısı mevcut. Şu an etrafımızdaki tüm tarlalara yaptık. Mesela buraya da yapacağız. CTRL yaptığımız mı bütün tarlalar multiculture'a geçer. İnsanlar gördüğümüz gibi barakalarda yaşıyor şu an için. Bu çağlarda çok fazla bunlara dikkat etmiyorum. Burada görevlerimiz gelmiş.
I ask myself, Governor, do the ends justify the means?
Revolüsyoncuların lideri Sofia Ortega.
But for the right events, any sacrifice is worthwhile.
Burada en önemli, en dikkat edeceğimiz şey, bağımsızlık için her şey feda edilebilir diyor. Kütüphane kurmamızı istiyor.
It's nice to have choices.
Kral da tabii ki de parasına bakıyor ve trade yapalım diyor.
Choices.
Bize bir şeyler gönder diyor. Ne yapıyorsun bakalım diyor. Ne istiyoruz bakalım siz? Bu oyun bu arada işin yukarıda gördüğünüz parayı gördüğünüz support, destek. İnsanlar bizi ne kadar destekliyor görüyoruz. Tabii ki de bu parayı arttırmamız gerekecek. Onları da göstereceğim. Şu an burası sadece krallıkla ticaret yapabiliyoruz. Çünkü kolonyal dönemdeyiz ve biz krallığa bağlıyız. Krallık dışında kimseyle ticaret yapamıyoruz. Şeker göndereceğim. İlk başta ilk göndereceğim şey az olsa bir şeker göndereceğim. Başka ne göndeririz? Deri gönderebiliriz. Deri de göndeririz. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Birkaç tane ticaret lisansı almamız gerekiyor. Neden? Ticaret lisansları alarak daha fazla aynı anda birden fazla ürün gönderebiliyoruz. Birden fazla farklı ticaret anlaşması imzalayabiliyoruz. Corn'umuz yok. Corn üreteceğiz demek ki. Rom gönderiyorlar. Şu an gerek yok abi ya. Şimdi şöyle bir bakalım. Durumumuz ne? Bak burası gene monoculture. Şunların hepsini multiculture yapalım. Tamam, bu multiculture. Zaman hızlıca yakıyor. Kütüphane istemiştim bunlar. Bunu da kabul edelim. Kütüphane. Bak kütüphane istiyorsun da çok erken değil mi ya? Neyse tamam, kütüphane. Şöyle nereye kursam ben onu? Bak şöyle yapalım. Hemen yanında kuralım bunu ya biz. Uğraşmayalım hiç. Gelsinler oraya kursunlar. Şuradan ben yol çekeceğim bu arada. Bir tane. Evet, şuradan bir yol çeksek hiç fena olmaz. Teşekkürler. Burayı devlet binalarıyla vesaire donatacağım.
Let me add to your infinite
Evet, yanımızdaki en büyük yardımcımız biraz kraldan kralcı bir adam. Penultimo. En büyük destekçimiz. Diyor ki bize iki tane diyor ev yap diyor. İnsanlar diyor bunu istiyor diyor. O zaman onları da şuraya yapalım bari ya. 1 2. Aynen. Şimdi bu bizim burası bizim ülkenin durumunu gördüğümüz yer. Şimdi şöyle bir bakalım.
Devrimcilerin %48'i bize destekliyor. Kralcıların da kraliyet destekçilerinin de %48 bizi destekliyor. Şu an %40 destekleniyoruz. Peki ama neden? 4 tane işsizimiz var. Bakalım başka ne durumdayız? 4 tane işsizimiz var şu anda. Evsizlik problem var. En önemlisi burası. Export hiç yapmıyoruz. Exportumuzu arttıracağız. Şimdi işsizlerden biri büyük ihtimalle buraya girecektir. Lise mezunu bir tane vardı.
Viva la revolución! Together, Governor Jew, I, and the people will turn everything around.
İnsanlar biz bunları yaptıkça diyor, insanların istediklerini yaptıkça diyor, daha fazla revolüsyonerimiz olacaktır. Biz de 10 tane dışarıdan getir diyoruz. Başlangıç için en azından şu an için parayı toparlamamız gerekecek. Ben bu arada madenlere hiç bakmadım. Güzel. Bunu böyle kurar mıyız? Kurtarıyor muyuz? Kurtarmıyor. Benim bu yolu bozmam gerekecek. O netleşti. Oho, bir tane de burada kesmişim. Süper. Tamam, şimdi bu yolu aslında bu yolu keseceksek şimdi değiştirelim. Şöyle ben bir yol çekeyim. Sonra biz bunu unutacağız. Çok sonra aklımıza gelecek. Şöyle demolish atsana. Road. Şöyle yapalım. En azından nasıl yapalım? Şuradan ben bir yol çekeyim. Gerçi şurası da. Tamam, burası kurtarıyor. Tamam, iyi haber, burası kurtarıyor. Güzel. Bilgi üretmeleri lazım ama nasıl bir acaba? Dur bakalım. O 13 işsiz, hemen yeni iş alanları. Ranch yapmaya başladım. Neresi olabilir? Şuraya bir tane yapmak lazım. Efficiency %90. Şurada yalnız bir tane maden vardı. Tamam, bu burada kalıyor. Bunu etkilemiyor. Etkilerse de sonra ben onu bir düzeltirim. Kral'la trade yapmıyor muyuz biz ya? Şeker çok az yok. Şunlara bir iki tane daha trade yapalım ya. Böyle olmaz mı? Etmediler. Tobacco kesilmiyorlar. Hatta Allah. Deri istiyorlar. Bir tane deri şeyi yapalım.
Benatamo is speechless.
Güzel.
Ben iki tane daha ranch yapayım. Bu çağda deri önemli. Şu an kafamdan geçen en mantıklı olan da bunlardan iki tane yapmak. Başlangıç için en azından. Süte sonraki çağda daha çok ihtiyacımız oluyor genelde. O yüzden süt için ben bir çağ daha bekleyeceğim. Şu zamanı hızlandıralım. Şu Crown'la trade yapalım da. Kahve geldi, deri geldi. Enteresan olan şeker gelmiyor. Tobacco, tobacco, kakao, kakao, şeker bir tane var. Aslında şekeri 2, 3, 4 arttırmak lazım. Bir dakika ya. Ben bir şekere bir avansam, şekeri bir arttırsam iyi olacak. 80 günümüzü kurtarır. Güzel. Buraya hemen bir tane daha yapalım. Maden. Güzel. Bir sıra daha yapabilirim. Bir sırada ne var? Corn var. 83 iyidir bu arada burası için. 74 kötü. Onu söyleyeyim. Burası iyi gibi duruyor. Banana, pineapple, şeker kötü. Kahve için fena değil ama bunda da rubber. Rubber, ya corn iyidir ya. Corn, bir tane corn'umuz olsun. Mısır iyidir. Mısır lazım. Şimdi ben etrafı biraz düzenleyeceğim. Önce parayı düzenleyeceğiz. Para yoluna girdi mi, parayı, ekonomiyi düzene soktuk mu gerisi gelir.
I must say I'm glad to be still alive.
Güzel. Hemen uzatmamızı aldık 18 aylık.
I pass the way.
Burada seçebiliyoruz bu arada.
Yes, justify being bartender.
İstersek yapmayabiliyoruz görevleri. O açıdan güzel. Silk istiyormuş arkadaşlar. Yapalım abi. Hemen bir tane silk. Bu istekleri ben hemen tık tık yapıyorum. Çünkü bu istekleri yaptıkça insanların bize desteği de artıyor. Yok, öyle olmaz. Ne yapsak? Yok. Bence böyle yapalım. Kütüphanenin yanında sirk de biraz garip oldu ama neyse. Burada da yeni iş alanımızı açtık. Bu beni mutlu ediyor açıkçası. Bu da yeni insanların.
You're not feeling quite right, Governor. He has a powerful desire Presidente.
Evet. Penalty dedi ki sizi prezident olarak görmek istiyoruz dedi ama oranlar çok düşük daha. Yani oraya çok konumuz var. Yani revolüsyonerlerin %52'si bize destekliyor. De popülasyonun %44'ü sadece revolüsyoner. Bunlar ciddi problem.
Our revolution is as yet
Biz de dışarıdan revolüsyoner insan alıyoruz. Kütüphane kendini araştırmayı tamamladı. Public Support Public Services Efficiency %25 düşüyormuş. Ama lise ve kolej olmadığı için bunu yapmayacağım. Oo. Jenerasyon yani bu Liberty azaltıyormuş. Ondan sonra ama sonraki jenerasyonun şeyini çok artırıyor. Neyse. Şu an biz bu normalde kalalım.
I need.
Tamam, bunlar hala trade istiyorlar.
corruption is so rife, Governor.
Corner trade. Yalnız benim bir tane askeriye yapmam lazım. Askeriye işi çok önemli. Bir tane fort yapacağım abi. Fort yapacağım. Sıkıntı olabiliyor fort yapmamak. Şöyle. Multicultural'dayız. Bence bu bölümlük bu kadar olsa iyi olur. En azından başlangıç olarak size Tropico'yu çok detaylarıyla anlatmadım. Evet doğru. Ama dediğim gibi bölümler geldikçe, bölümler ilerledikçe yavaş yavaş kurabileceğimiz, yapabileceğimiz şeylere de geleceğiz. Dediğim gibi bu çağa geçmek için en önemli şey buradaki revolüsyonerlerin %60'ını bizi desteklemesini sağlamak ve nüfusun %60'ını devrimci yapmak. %60 devrimcilerin %60'ı bizi destekleyecek ve devrimcilerin %60'ı popülasyonun %60'ı haline gelecek. Bu ikisi bizim Tropico'yu özgürleştirmemiz için gerekli hamleler. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Eksiklerim, kusurlarım olduysa affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım sonraki videolarda yeniden görüşürüz.